This is the future. Evolution.
Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte gördüğünüz gibi yeni coaching atlıyoruz. Yanımda Sasuke. Hoş geldin Sasuke.
Hoş buldum Naruto.
Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma. Şöyle gördüğünüz gibi yayındayız yine. Buradan yargı modu açık bir şekilde yargı da açacağız arkadaşlar.
Hoş buldum Naruto.
Ne yapayım Sasuke?
Aha, ben sıçacağım lan buradan.
Ya gel gel gel.
Abi.
Ölüyordum. Sasuke! Lan oğlum ölüyorum.
Gidiyorduk ha.
Kaç bana, kaç bana.
Ajıyorum Naruto. Naruto. Naruto ölüyorum Naruto. Aman avradım gidiyordum ha. Sen sen çek şu Naruto.
Satacağım Sasuke. Senin için Sasuke herkese vurdum.
Yapıyorsun Naruto, yapıyorsun.
Vurdum vurdum. bir ve üç attım pompalı.
Oğlum ödüm koptu şey oluyor ya.
Ne?
Ay adam arkamdan koşuyor, sana bir atladım. Ay ödüm koptu ya.
Helal lan Sasuke.
<laughs> Oyna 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 oyna.
Çok yoruldu.
Nazara mı geldik dersin?
Ne? Oha.
Cennet.
Tut.
Bitireyim yani, bitirmeyeyim ya. Bekle bekle, yolunu kapatalım bunu.
Aynen. Tamam arkadaşlar bak sakin olun. Burayı halledeceğim. Orada bir talihsizlik olay yaşandı. Oha çok güzel söyledim lan. Neyse gel. Ananı avradını. Sasuke bekle. Bekle. Bekle.
Naruto. Helal lan.
Tamam. Güven bana, bekle.
Bekliyorum gene. Git var mı kardeşim sen? Aa.
Kit lazım lazım bana da lazım.
Ayıp ama ayıp bak. Ayıp sendeyiz kardeşim.
Burada yukarıda.
Aha burada. Gel bakayım, gel buraya.
Gel. Dur dur. Çıkma bir çıkma çıkma dön.
Burada değil ki salak. Bak ta şurada. Buraya nasıl çık lan bu? Abi bu çatıdan da oynayabiliriz, gel. Lan canı bir canı bir. Beni bitiremez.
Tamam bitiremez değil mi?
Ama yine de gel Naruto. Gördüm adam ta canı çok az zaten.
Tamam.
Bana gel ya. Vallahi bana gel Naruto. Yapma be Naruto. Helal lan sana.
Dur dur.
Helal lan sana.
Ananı avradını çıkamadım yukarı ama bunu bitireceğim ya.
Bana gel bana. Hayır bana gel bana.
Sana geliyorum.
Lan alo.
Kim arıyorsun koy?
Gel tamam. Sıkıntı yok arkadaş.
Biter o.
Git botu vur git. Lan kilini bitirecek Naruto.
Ya.
Lan botu vur Naruto, kilini bitir.
Bitirirse seni de bitiririm Sasuke.
Vallahi vuruyor, vallahi vuruyor. Ha beni vursun. Ha tamam tamam. Vur vur vur, sıkıntı yok. Bitir vur.
Ya, ya yürü git ya.
Ya kapıyı bitirecek, ben öleceğim öleceğim kapıyı.
Öl lan, öl lan.
Lan Lezon, vallahi biteceğiz Naruto.
Umurumda değil.
Ha bot geliyor. Bekle bunu vurma ya. Üzüldüm lan buna. Lan ben vuracağım. Sıkıntı yok.
Orada bir talihsizlik
Arkadaşlar dokuz kill'imiz var. Güzel.
Çok, aa, ama böyle olmaz. O taklidi yapan he?
Oho. Çıkılmıyor buraya mal Sasuke.
Tamam tamam sıkıntı yok sıkıntı yok.
Yok çıkacağım ben. Ananı avradını.
Gerek yok gerek yok o adam.
Araç bul sen bize, araç bul. Aa adam var.
Aha.
Tamam canaz.
Oha loot'a bak lan.
Bak halen lootluyor bak, çıldıracağım ya.
Ha burada burada lan girecek gidecek.
Lan dur. Araç bul, Allah'ın cezası. Araç bul.
Tamam senin için geldik Naruto oraya yok.
Sen benim için mi geldin?
Bak kaskım yeleğim hepsi üç Naruto.
Oo ciddi misin?
Allah kask yelek çanta üç.
Vay bana.
E sana vereyim mi? He?
O bana. <laughs>
Aha. Lan Tarık dur dur. Kalkan at tane.
Bob.
Bekle. Oyna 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 oyna. Aha sen molotof at ne? Bizde de sıçar var kardeşim. Helal.
Salsana ya dur. Lan ne ghostluyorsun? Git var mı?
Git var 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 attım üç tane.
At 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 at. Aracı al. Şu arkadaş her şey atıldı da. Militeri de karşı tarafta yani.
Aa Naruto bir gelsene lan buraya.
Ne oldu? Yo yo girmem ben daha buraya girmem.
Hayır burası burası.
Aa yürü mal.
Lan al.
Yürü lan.
Attım kafayı.
Tamam tamam tamam. Dolaş bir dolaş, hepsini alacağım.
Aşağıda.
Aşağıdalar. Oynayalım ya. Ölürsek ölelim zaten kilas.
Direkt şey yapalım önce istiyorsan. Bir bomba çektim ben bekle.
Yok gel.
Oynadım.
Sağda. Ha gördüm tamam.
Kaçıyor kaçıyor vur.
Ya.
Şöyle be. Oha cidden mi lan?
Bekliyordur. Ne yapıyor? Aa Ezel. Ezel arkadaşım Sasuke.
Aa Ezel. Ama bu değildi. Ezel'den arkadaşım Ezel'den bu değil ama.
Yani Ezel'de arkadaşım derken bundan mı arkadaşın yoksa?
O o o şeydi.
Ya ghostlar sizin ağzınızı yiyeyim ya. Aşağıya mı indi bunlar?
Solda birisi solda.
Tamam.
İçerideler yani. Ay, daha yeni gittiler ben Naruto. Ha?
Dur dur dur.
Gel gel gel. Gel. Ben bitirme bitirme.
Aa canaz. Tamam tamam canaz canaz. Tut beni. Son bir zaten ya. Aptal gibi oynuyorlar arkadaşlar. Yani YouTube'daki izleyen arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Şimdi biz burada video çekmeye girmişiz. Adam gelip yani şey yapıyor. Tamam tamam vuracağım bunu. Vuracağım. Canaz mı?
Evet evet. Yok az değil. İki, iki ayaktan vurdum sadece.
Gel. Oğlum bak telefon dondu lan. Donduğu halde vurdum. O kadar kötüsün ya. Çok kötü.
Sürüm. Aha.
Bottur ya.
Haydi gidelim.
Arkadaşlar on altı kilimiz oldu.
Bunu paketleyeceğiz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Yap paketleyeceğiz bunu.
Neyi?
Yok arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi kill.
Evet.
Yani güzel gidiyoruz. Bu kili yirmiden fazla yapacağız. Rahatız rahat arkadaşlar.
Başlık çıktı kardeşim.
Aha arkada da adam var. Şunu vur.
At şeyi.
Sasuke, Sasuke dur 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 dur. Benim şarjım bitmek üzere ha. Aslı.
Aha burada da var. Ağaçta Naruto ağaçta.
Ben bunu patlatacağım da. Kaç benden, git benden.
Burası.
Oğlum telefon niye kasıyor? Arkadaşlar bir dakika şarja takayım.
Oğlum ne fazla atıyor?
Ananı avradını.
Arka sıkıyor arka.
Ay bırak silahı bırak.
Sattım sana.
Anneni avradını. Tam tam cover'dayım Sasuke. Bir takayım şarja ya. Tam tam. Sasuke buraya kalkanın var mı?
Var iki tane daha kalkanım var.
Bana bir tanesini at.
Bir saniye.
Sola at sen, sola at, bir tanesi bana at.
Aa o bombayla gider bu arada.
Naruto az önceki bizdeki elinize sağlık. Lan yürü git. Nasıl ghostladınız yani, gram ses çıkarmadan direkt aşağı geldiniz. Ay geri gideceğim. O sağdaki.
Aa canı az onun. Sağdakini vur ya. Aa bunlardan baydı oyna bunlara.
Dur dur, araç geldi araç. Kilini aldım bayanın. Dur Sasuke. Buranın arkasında. A V M'yi alacağım. Ay senin adam. Dur dur A V M'yi alacağım.
Alo. Öpücük atın bunu.
Oğlum onlar, ben kilini aldım onun galiba.
Adam lan bu. Evet evet evet. İyi çektin orada.
E, tamam da A V M yok, M dört çekeceğim.
Abi çök Esma çök. Gel gel.
Dur dur cam basayım. Gördüm adamı galiba.
Kayada ya.
Bağışla.
Solda kayada. Aha.
Headshot yedi, dal dal headshot yedi.
Yürü lan onu.
Headshot yedi. Canı bir ya. Aynen.
Tamam.
Kardeşim mal mısın ya?
Bana mı diyorsun?
Yo yo bu adama. Hem yatıyor hem şeyi var. M K'sı sesli susturuculu. Bak.
Aha. Sen bize sıkan fena hak ettirmeyi bu arada.
Çok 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 bir göreyim adamı.
Aa üçlü.
Hepsi burada, hepsi burada, hepsi burada.
Tamam geri yap lan. Niye durdun ki orada?
Bekle.
Hepsi aşağıdalar. Vallahi avantajlı.
Tamam tamam.
Aha önümüzde.
Dur.
Soluna dikkat et. Sol sol direkt.
Oğlum bunlar Arap YouTuber değil mi lan? Takım G S G.
Bilmiyorum ki.
Sal sal sal. Ben mi yanlış biliyorum?
Var ya böyle bir.
Son bir Sasuke.
Nerede?
Buradaydı ya. Bu, bu önümüze geldi adam.
Dikkat et orada bitirebilir ya.
Aynen. Adam, aa burada burada kalkan da atmış galiba. Bu mu?
Ha sağda.
Headshot yedi ya.
Helal.
Kardeşim bak oyunu okumak bu yani. Adam dediği için mermi devşecek falan filan. Ben vurdum yani, kolay arkadaşlar.
Yok sıkıntı yok her türlü. Çok arkadaşlar yirmi üç kill size dedim arkadaşlar.
Yani.
yirmi kill'in üstü olacak. Hadi bak.
Uy helal lan Sasuke.
Helal lan bana, helal lan bana, helal lan bana.
<laughs> Helal lan bana. Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sasuke'nin yeni kanalı ve yayınımız aşağıda. Yayın linkimiz aşağı arkadaşlar. Nimo nokta T V Naruto veya nimo nokta T V slash Sasuke.
Yapabilirsiniz yayınlarımızı.
Gelebilirsiniz arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Bekliyorum hepinizi. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar, adamsınız. Bay bay.
Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bay bay.
Like atmayı unutmayın. Instagram Naruto P M.